Evet değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak milyonlarca emeklimiz için mecliste başlatmış olduğumuz eylemin beşinci günündeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri yedi yirmi dört gece gündüz mecliste emeklilerin haklarının teslim edilmesi için bir eylem ortaya koyuyor. Değerli arkadaşlar, bugün tüm verilerde açlık sınırı otuz bin liranın üzerinde. Ve geçen hafta A K P Grup Başkanı basının karşısına çıkıp bir müjde vermeye çalıştı. En düşük emekli aylığının yirmi bin lira olacağını söyledi. Yani TÜİK'in uydurduğu enflasyon oranlarının üzerine bin lira daha veriyoruz dedi. Ve Perşembe günü komisyona bu bin liralık artış yasa teklifleri gelecek. Şimdi buradan bir kez daha kendilerine sesleniyoruz. Bir kilo kıyma için, bir litre zeytinyağı için bu meclisi toplamayın. İnsanların aklıyla oynamayın. Daha fazla vicdansızlık yapmayın. Bu meclisteki milletvekillerini, grubunuzu utandırmayın. Bu neyin kafasıdır? Bin lira artış için eğer komisyon toplanacaksa, meclis el kaldıracaksa bunu hiç getirmeyin. Sorun çok büyük. Sosyal medyaya, odalarımıza gelen mesajlara baktığımız zaman milyonlarca insan burada oturduğumuz, sabahladığımız için bize teşekkür ediyor. Ve biz bu tepkiyi bu yanlıştan dönmeleri için yapıyoruz. Edep, utanma. Bugün beş milyona yakın emekli yirmi bin T L ile geçinmek zorunda kalacak. Her üç emekliden bir tanesi en düşük emekli maaşıyla geçiniyor. Kendilerine soruyorum. Bu kanuna, bu teklife el kaldıracak milletvekillerine soruyorum. Sizin aileniz bu parayla dört gün geçinebiliyor mu? Bu para birçoğunuzun faturalarını karşılamıyor. Bu parayı çocuklarınıza harçlık olarak veremiyorsunuz. Siyasetçi, siyaset kurumu artık bir parça empati yapmalıdır. Yani bir emeklinin yerine kendisini koymalıdır. Bunu yapmayan insanların bu koridorlarda işi yok.
Biz gece gündüz buradayken bununla dalga geçen A K P yöneticileri var. Biz burada sabahlarken sarayın koridorlarında, lüks bürolarında, rahat yataklarında tweet atan milletvekilleri var. Bu dalga geçilecek bir konu değil. Biz buradaysak millet için buradayız. Açlık sınırının altında yaşayan milyonlar için buradayız. Çocuklarına, akrabalarına el açan, duş alamayacakları otellerde sabahlayan emekliler için buradayız. Milyonlarca icradaki insanlar için buradayız. Hiçbir işe yaramıyorsunuz, bari bunlarla dalga geçecek kadar küçülmeyin. Ama maalesef ki sosyal medyadaki AK Partilere baktığımız zaman bu durumda dalga geçiyorlar. Bu dalga geçilecek bir durum değil. Dalga geçilecek bir durum varsa kendi haliniz. Halktan, sokaktan, insanlardan, gerçeklikten kopmanız. Her şey de burada zaten ortaya çıkıyor. Gerçeklikten, hayatın gerçeklerinden, sokaklardan, evlerden kopmuş bir iktidar var. Biz bir kez daha uyarıyoruz. Eylemlerimiz devam edecek. Bundan rahatsız olsanız da devam edecek. Biz bu halk için mücadele, mücadele vermeye devam edeceğiz. Bu yanlıştan dönün. otuz dokuz bin lira asgari ücret teklifimizi yapmadınız. yirmi sekiz bin lira gibi bir ücret verdiniz. Bari asgari ücret kadar emekliye maaş verin. Diğer bir durum, yirmi bir bin lira maaş alan, yirmi iki bin lira maaş alan, yirmi dört bin lira maaş alan, yani en düşük emekli maaşının üzerinde maaş alan emekliler, onlar için de bir düzenleme şarttır. Eşitçe, adilce emekli maaşını düzgün bir hale getirmemiz gerekiyor. Ben bugün basın toplantısını nöbet tutan arkadaşlarım, yol arkadaşlarım adına burada yapıyorum. O yüzden sadece emekliyi, emeklerimizi, eylemimizi konuşmak istedim. Ama sorularınız varsa alacağım.
Hüseyin Beker, Cumhur Haber Ajansı. Ee, AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta'nın açıklamaları var sizin eyleminizle ilgili. Dikkat edin, gece gece sersemleyip kafanızı taşlara vurmayın. Üzülürüz. Gerçi siz sersemliğe alışmışsınızdır. İyi nöbetler diyor. Aynı, şam, aynı şekilde AK Parti e, Genel Sekreteri Avukat AK Parti pardon özür dilerim. Genel Sekreteri Eyüp Kadir İnanır da bir avuç vurguncu diyor. Bunlara bir açıklama getirecek misiniz? Gerçekten ne bu? Nasıl bir açıklama böyle? Nasıl bir tweet? Yani milyonlarca emekçinin, emeklinin beklediği bir mutlu bir haber verirken veya bir müjde beklenirken böyle bir açıklama yapmak ne kadar doğrudur? Veya onların bir buna karşı bir açıklamaları, bu ücret konusunda bir değerlendirmeleri olacak mı?
Eyüp Kadir ve Leyla Şahin Usta.
Aslında normalde, normal hayatta bunu herhalde yolda görsem selam vermem, ciddiye de almam. Ciddiye, ciddiye alınacak da tipler değil. Ama maalesef ki biri A K P'nin genel sekreteri, biri grup başkan vekili. Düşünebiliyor musunuz ülkenin geldiği noktayı? Türkiye yöneten parti A K P'nin genel sekreteri Eyüp Kadir. Normalde bir partide onu vestiyer yapmazlar ama genel sekreter yapmışlar. Ve milyonlarca emekliyle bizle dalga geçiyor. Leyla, Leyla Şahin Usta daha geçen hafta milyonlarca Alevi yurttaşımıza hakaret eden, onları Müslüman olarak görmeyen bir hadsiz, densiz bugün sersemlikten bahsediyor. Şu altı yüz milletvekilinin içerisinde senin kadar sersem olanı, sersem bir dili olanı görmedim ben. Ama ne yazık ki cevap vermek zorunda kalıyoruz. Biri grup başkan vekili, biri genel sekreter. Sersem. Bunu bana söylemiyor, millete söylüyor. Bu iki densiz, bu iki utanmaz. Biri müteahhit arkadaşının ofisinden İzmir'den bana tweet atacak. Biri sıcak yuvasından tweet atacak. Gecenin dördünde beşinde burada oturan milletvekillerine hakaret edecek. Siz kimsiniz ya? Siz ne oldunuz, ne hale geldiniz? Asıl sersemlik, asıl vurgunculuk milyonlarca emekliyi, işçiyi, insanı açlık sınırının altında yaşatmaktır. Asıl sersemlik, vurgunculuk kur korumalı mevduat adı altında üç trilyona yakın paramızı bir avuç kodamana, zengine vermektir. Asıl sersemlik, asıl vurgunculuk emekliye, en düşük emekliye bin lira, bin lira zam farkını bu meclise getirmektir. Ama dediğim gibi normal hayatta selam vermeyeceğimiz insanları bu partide önemli görevlere getirmişler. Zaten Türkiye'nin en büyük sorunu da bu. Liyakatsız, biçimsiz, halktan kopmuş, aklını başına almayan tipler. Bir daha söylüyorum. Eyüp Kadir denen o tiplemeyi bir partide vestiyer yapmam, genel sekreter yapmış Tayyip Bey. Grupta yazman yapmam, neydi Leyla Usta, Şahin Usta'yı grup başkan vekili yapmış. Yazık. Gerçekten yazık. Biz onları millete şikayet ediyoruz. Bu hakaretler bize değil, milyonlarca emekliye, millete yapılan hakaretler. Çünkü biz onlar adına buradayız. Biz seksen altı milyon adına bu meclisteyiz. Eyüp Kadri ve Leyla Şahin Usta gibiler ise üç beş tane şirket, müteahhit, kodoman için burada. Aramızdaki fark bu. Başka soru yoksa teşekkür ediyorum.